Arkadaşlar bugün Mete ve İsmail risk oynuyoruz. Oo, oyunun bug'ını buldum.
Merhaba.
Nerede olduğunu görme bug'ı. Siz de dikkatli baktıysanız görmüşsünüzdür. Ben alt kısımlarda çok varım. Ama orta alt kısımlar. Şimdi göreceksiniz. Bakın.
Ve Japonya'da oynuyoruz herhalde.
Gördünüz mü? Orta kısımlarda ben çok varım dedim.
Japonya haritasında.
Gördün mü? Gördünüz mü? Orta kısımlarda çok varım.
En sonunda ben mi varım?
Oyunun görme buldum. Tamam, tamam Mete, zaten şu anda sadece İsmail'e saldıracağım. Hayır İsmail, seninle düşman olacağız.
Tamam, ben de zaten İsmail'e saldıracağım.
Mutlaka bir kişinin düşmanı olmalı.
İsmail kırmızı değil mi? Dur bakayım.
Kırmızı aynen.
Şimdi ne dersin?
Kırmızı kim?
Git. Kırmızı sensin.
Kırmızı sensin.
Şu anda kırmızı sensin.
Haha. Güzel.
Ya dur bir dakika.
Güzel.
Git İsmail, hani kabul mü edeyim ben? Şu anda gittim hak istemiyorum. Yeter bana yeter. Yeter ittifak olmak yeter.
İsmail bana saldırmasan olur mu?
Şimdi yandınız.
Bak şu üçlü yerimi alabilirsin. Aa, orada olur.
Sardırıyor.
Orada olur. Orada olur.
Sardırıyor.
Orada olur.
Sardırıyor. Bu bana sardırıyor. Bana sardırıyormuş.
Evet.
Ben sana sardırıyor, sana bana sardırıyor.
İsmail bak orada dur, oraya saldırma.
Ben Yiğit'e saldıracağım şimdi.
Oraya saldırmasa olmaz mıydı?
Sarı Yiğit. Yiğit sarı, Yiğit sarı.
Buraya saldır.
Mavi benim.
Biliyor.
Saldırma. Benim o. Sarı benim.
Ben senin işini bitireceğim.
Oo!
Evet sarı.
İlk o düştü.
Bitiren sarı.
İlk o düştü. Yok, Mete gitti. Orta kısımlar bizden sorulur.
Mete'nin bir tanesini almak beni zorladı.
Orayı alabilirsin.
İsmail benim bölgelerimi alıyor.
Alabilirsin orayı. Bir senden bir benden düştü. Bakalım şimdi ne olacak.
Ama alamadı.
Hadi senden.
Alamadı.
Asker harcayalım biraz senden. Saldırmadı daha. Vay vay vay. İstediğin bir yere saldır olmayacak.
Ben yanlış şeye basmadım. Burası bas.
Ay kendisinden çok askeri olan yerlere saldırırsan tabii yenilirsin. Ben hiç asker harcamadım ha. Daha asker almamama rağmen en çok askeri olan benim.
Evet İsmail.
Mete'yi savaşlarla zaten bitirdi. İsmi.
Ben şu yan tarafı alıyorum.
Al al al. Ben alırım orayı. Sıkıntı yok. Bana hediye ettiğin için teşekkür ederim. <laughs> Bakayım. O orada çok güzel, çok da bir şey değilmiş.
Vallahi İsmo sana
Alamadı. Alamadı.
teşekkür ederim.
Alamadı.
Sayende
Bile bile yaptım. Bölge kartı yaptım gene.
Yiğit. Yiğit. Yiğit.
İttifakız biz Mete, merak etme. Biz ittifakız. Bana saldırmana gerek yok.
Tamam tamam da Yiğit.
İltifat yok.
E sen de ittifak.
Ben şu Yiğit ben şu Kyushu Okinawa bölgesindeki şey yerini almak zorundayım.
Al.
Alabilir miyim?
Bir bakacağım nere? Hangisi? Ben göremiyorum şu an.
Bak dur bir dakika sana söyleyeyim.
Ha! Tamam. Hangi bölge anlamadım da neyse.
Bak o
Benim çoğunluk olduğum bir yer var ya. Bir yerde büyümeye çalışıyorum ya.
Yok.
Orası hariç alabilirsin. Vay, ittifaklı.
Evet. Bak oraya, bak şuraya 5 birlik bastığım bölge.
5 birlik bastığım bölge.
Ne bozmuşum? Yo ittifak hayra.
Ha tamam, o kısım olur. Bir saniye.
Hala ittifak Yiğit merak.
Hadi bakalım.
Çünkü birazdan İsmail işi bitecek.
Anladım, anladım. Sen köşelerden gideceğim de benim şu tarafları alamazsın kanka.
Ha,
Ben oraları alırım kanka.
Hadi be.
Ben alırım ama.
Şimdi ben şimdi Yiğit'in videosuna dislike atayım.
Dım dım tas tas dım. Güzel. İsmail sonun geldi.
İsmail bölgelerin
Atıyorum.
İsmail bölgesi çok büyük saldırıda.
Gerek yok ki ben
Geliyorum.
Yiğit bir sardırsın şimdi.
senin videonu izliyorum.
Yiğit şimdi bir sardırsın İsmail'e.
Atıyorum Yiğit'i. Yiğit sen şey mi çektin? Canlı yayın mı çektin?
Canlı yayın değil. Video şu an.
Video canlı yayın da çekmişsin.
Bak beliren
Canlı yayın da yaptım
Sırrım
manga.
ama şu anki değil.
General Gangap'ta.
Şu an değil.
Dünyanın en prosunda.
İsmail oraya saldırırsan
Ha, ben anladım.
Sardıracak sardıracak.
Ba, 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 ba,
Söz
o bölgeyi
ba, ba.
dinlemez o.
almaya çalışıyorum, onu anladın değil mi?
O söz dinlemez. Dinlemez o söz.
Evet.
Ben tek alırım.
Ama o zaman Yiğit senin işini teker teker bitirir. Yiğit işini teker teker bitirir.
Alamayacaksın. Alamayacaksın. Hiç boşuna saldırma, alamayacaksın. Al hadi, oraya olur. Oraya olur. Orayı alabilirsin.
Diğer yerleri alman imkansız ama.
Ya
Diğer yerlerde şansın düşük çünkü. Bir tek benim bölge kartım ki. Ama şimdi İsmail'de de tur geçince iki tane olacak. Benim çok fazla askerim var. Beni yiyemezsin İsmail. Benim de zaten
zafer şansı 7'dir.
Evet.
oynamaya çalıştığım stil bu.
Maşallah Yiğit'in 36 var.
Benim oynamaya çalıştığım stil bu zaten. Asker biriktirmek en iyisi.
Asker biriktirmek en kötüsü.
Yani kısaca yenilmek en iyisi diyorsun.
Bir işe değil.
Doğru mu anladım?
Benim zamanım bitiyor la.
Tabii biter ya. Ya. Ya.
Evet bitiyor İsmail.
E ben de basıyorum susmuyor.
Birazdan sıra bana gelecek. Ben işini bitireceğim.
Ben alırım.
Yani şu Yiğit, senin şu üst Yiğit, senin şu üst adalardaki birlik bölgen var ya, orayı da alabilir miyim?
Bitmedi.
Al al, sadece şeyi alma.
Şu üst adalarda.
Sadece benim şu anda saldırdığım bölgeleri alma. O önemli bana. Güzel.
Manavgat.
Tamam.
Oo, direkt.
Ben adalardaki bölgeni alacağım bir tek.
Ne oldu? Ne oldu az önce?
Bir Mete'de sıra.
Yo, bende.
Evet ama sıra herhalde Yiğit'te şu anda. Yiğit'te.
Ne oldu?
Oyun karıştı.
Kafa karıştı.
Oyun karıştı.
Ne oldu?
Yiğit sen oynama.
Senin sıran otomatik geçti.
Direkt bırak, sıra bana gelsin.
Sıra otomatik geçti. Görmediniz siz.
Yiğit. Ne oldu ya az önce?
Sıra otomatik geçti. Önce sen yandın, sonra bana geldi.
Aa, gördüm ben de. Ne, otomatik mi geçti?
Evet, otomatik geçti.
Gene manga sırası yine.
Görmedin, Barney Moonflower sırası dedi.
Ya bana gelmiyor ya.
Üzgünüm, çevrim dışıyım.
Sıra bana gelmiyor. Oyun beni sevmiyor. Oyun beni sevmiyor.
Vay İsmo.
Ne oldu?
Çevrim dışısın. Çevrim dışısın.
E ben bir şey yapmadım.
Kesin bir şey yapmamışsındır. Neyse. Barney Moonflower, Flare, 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 Flare.
O sıra bende şimdi. Şimdi sıra bende. Dur şuraya bir birlik basalım.
Şu an İsmail bot. Şu an İsmail bot.
Basamadım. Basmıyor.
Yani bot bile İsmail'den akıllıymış.
Ben sizi izliyorum.
Bana saldırmadı bot.
Dur ben şu Yiğit.
<laughs>
Ben seni izliyorum.
Yiğit. Şuraya saldırdığım yerdeki bölgene saldırabilir miyim?
Saldırabilirsin. Sadece benim şey yaptığım yerleri alma.
Aldığım kısımlar.
Ben merak etme, ben sadece şu adalardaki bölge şeyini aldım.
Dur bir saniye. O adaların hepsini aldı. Ha tamam. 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 Tamam o kısımlar aldım.
Ben şu an oynayamıyorum.
Sadece orayı aldım Yiğit. Diğer bölgelerin senin. Bence orayı aldım. Ve şuradaki İsmail'i bir dağıtalım.
Siz beraber oynuyorsunuz.
İttifak kur İsmail.
Şuraya
İsmail botun hamlesini görecektin.
Yiğit.
Benim yanımda asker koydu ama bana saldırmadı.
Artık arttaki bölge hem senin hem benim. Burası senin, burada. Ben neyse takviyeye geçelim.
Güzel. Bir 14 birlik basıyoruz biz.
Toto'yu artık benim.
Bir 14 birlik basıyoruz biz. O zaman.
Ha, Yiğit oraya bir bas da İsmail'in bir işini bitir.
Şimdi hangisini?
İsmail'in işini bitiriyoruz. Çünkü İsmail bot şu anda.
Evet.
Hayır, İsmail oyuna tekrar girdi.
Git şöyle artlardan başla yukarı doğru çık. Git artlardan başla yukarı doğru çık.
Ben oyunda değilim.
Öyle mi? Neden o zaman bot değil?
Evet değilsin, botsun.
İttifak kurar.
Yiğit, ay İsmail botsun artık, botsun.
Botu öldürün.
Evet Yiğit oraları bitir. Evet evet öyle.
Merak etme, o iş bende.
Ben profilimi değiştirdim.
Evet.
Ne yapıyorsun İsmail ya? Ekranı çizme ya.
Şunu karalayayım.
Değiştir. İsmini değiştirmen bir şeyi fark etmiyor ki. Sadece isim değiştiriyorsun. Git yalnız birliğin yetmeyecek.
Bak ya, yüzünü de karaladı.
Ha, yetti.
Süremiz bitiyormuşsun.
Yetti yetti.
Yok yok, ben İsmail'i bitireyim en iyisi.
9 dakika kaldı.
Bitirmeden ya rahat etmem.
Ha bitir bitir. Direkt bitir. Direkt bitir. Sonra şu üstteki bölgelerinden de İsmail'in diğer bölgesini bitir.
İsmail.
Şu üstte bölge var ya.
Al bunu. Sana izin vereceğim bölgeler bir tek bu.
Görüşürüz.
Zaten ben başka ülkem
Sana da
Görüşürüz.
kalmadı.
görüşürüz Mete. Sana da görüşürüz bu arada.
İsmail'i batırdık.
Sana da görüşürüz.
Evet bana da görüşürüz. Görüşürüz.
Hadi kolay gelsin.
Ben General Manga.
Şimdi de beni bitirecek.
Hadi be, siz de teslim olun.
Şimdilik bu kadar yeter. 3-3-3.
Hadi teslim olun ya.
Çünkü çok iyi.
Canım sıkıldı.
Neden teslim oluyormuşuz ya?
Yiğit sen videoda mısın?
Neden teslim oluyoruz ya?
Teslim falan olmuyorum.
Yiğit sen videoda mısın?
Başka bende. Ben
Evet.
Yiğit.
buraya
Ben de...
Bu harita bitene kadar videoda olacağım.
Hı.
Oo, 10 birlik bastı buraya.
Bas bas,
Desteği için
Ama
istediğin kadar bas.
teşekkür ederim.
direkt geçiyor.
İstediğin kadar bas.
Abone ol.
İstediğin kadar bas.
Yok yok. Zaten bastım direkt geçtim.
Yani 30
31 31 birlik bastı.
yani.
Abone ol.
Yo, oha.
Like.
34 bölge üzerinde 78 asker. Valla çok iyi.
Ben öyleyim işte. Beni yenemezsiniz ya. Hayır, video çekiyoruz da yani. Biraz eğlenceli olsun ya.
Kart Cumhuriyeti, Kart Cumhuriyeti.
Abone olun.
Ya neden o bölgelerimi sardırmadın benim?
Cumhur. Ben daha fazla saldıramıyordum da ondan.
Dur ben.
Saldırabileceğim tek yerde bendeydi.
Çıkanlar geri abone olsun lütfen, bugün video gelecek. Yiğit maşallah senin takipçiler abonelikten çıkmış, daha yeni gördüm.
Merhaba.
Sonra tekrar abone oldular. Üzerine biri daha abone oldu ama. Görüşürüz Mete.
Ha, iyi o zaman. Bu 3 abonesi.
47 yapalım şurayı.
Ben abonelikten çıkıyorum, abone
Evet, bana bay bay.
Hatta bir de şöyle bir şey
oluyorum, abone.
Bak Yiğit, kendime bay bay yapıyorum.
yapalım. Şuraya da 53
Ben
Bak
yapalım.
abonelikten çıkıyorum, abone oluyorum, abonelikten.
bay bay Mete. Bak kendime bay bay yapıyorum.
Bay bay Mete.
Yine Erdoğan
Etme.
Ne?
elendi.
Tablo çıktı. Wow, nasıl?
Önce buralar bitsin.
Bak kendime bay bay yapıyorum. Bay bay.
Aa, saldırı yapamıyorum.
Ben şimdi Mete'ninki ile benimkini karalıyorum çünkü Mete ile ben eğlendim.
Takviye yaptı.
Tamam. <laughs> 125 asker 40 bölgede.
Heh, ben de sıra bende.
Barney Moonflay. Barney Moonflay.
Tamam. 175 asker 40 bölge. 45 asker basmış oraya.
Şuraya da bir 55 yapalım. Şuraya da bir 55 yapalım.
Oyun beni attı yine.
Şöyle bir saldırılara başlayalım. Sonra tek bölgedeyken askerimi 100 yapana kadar Mete'ye saldırmayayım. <laughs>